Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Growtopia'da yüklerken oyunu böyle bir hata çıkıyorsa ne yapacağımızı göstermek. İlk olarak Internet Explorer'e yukarıdaki linki verilen adrese giriyoruz. Linkini ben vereceğim zaten. Burada Growtopia bir şeyler yazıyor. Şurada kaydolmak için tıklayın var. Hesabımızı, adreslerimizi yazıyoruz. Mesela ismimi yazıyorum. İşte oyun. Şifre. Şu an sallamasını yapıyorum, yani önemli yok. Şifreyi söylemeyeceğim. Şu an sallıyorum zaten şifreyi. E-mail adresi. Şöyle bir şey sallayalım. Elimden geldiğince sallamaya çalışıyorum. Şimdi isim diyor. İsme şey yazalım. İsmin diyor. Bir daha yazalım işte. Siteni oluştur. E-mail adresi az önce gönderdiğimiz e-maildeki linke tıklayarak oylama, onaylaman gerekiyor. Hmm. Ondan sonra onaylıyoruz. Online kayıtlı kullanıcılar diyor, işte oynuyor. Ondan sonra kaydolunca da başarılı bir şekilde açıyoruz. Ben zaten eskiden kaydolduğum için. Şimdi mesela Growtopia'ya giriş yaptık. Ancak şifremizi de tam biliyoruz. Ancak oyunu açamıyoruz ama o zaman burada giriş yapmak için tıklayın var. Buna tıklıyoruz. Kullanıcı adı, sitene giriş falan var. Şimdi burayı dolduruyoruz kullanıcı adımızı. Sitene giriş diyoruz. Yönetebilirsin diyor bu formu. Sitene giriş kategorisi ekstra form kategorileri yönetebilirsin diyor. Gördüğünüz gibi burada da Growtopia'ya ayarlamış oluyoruz ve oyuna rahatlıkla girebiliyoruz. Ben eskiden şu adresimden giremiyordum internet oyuna. Daha sonra bu siteyi kullandım ve şu an çok rahatlıkla girebiliyordum. Hep hata veriyordu. Site ne yaptıysa artık sağ girebiliyorum hepsine.
Şurada gördüğünüz gibi bu adam dünyayı sıfırlamış. Evet. Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, beğenmemeyi unutmayın.